Toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. En zor anlar, düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler çökülse taşsa dağlardan, kimseye eğmeyiz, boynumuzu eğmeyiz, kahraman yaratan, Türk'ü yaratan. Geldi yaz kaldı, duysun bütün dünya, duysun alem. Daha sizleri, olduğun o gücün özü bizdedir. Türkiye sevdadır, umut Türkiye, garibin mazlumun gözü bizde.
Gördüğünüz gibi e, Cumhuriyetimizin yüzüncü. yüzüncü yılını kutlamak üzere çok büyük bir kalabalıkla yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Bugün bambaşka duygular içerisindeyiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep birlikte kutluyoruz. Bugün e, yüzlerce kişi bu ana şahitlik etmek için, bu heyecana ortak olmak için buradalar. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Rabbim bu ulu çınarı yüzüncü yılına kavuşturduğu için Rabbime minnet eder. Nice yıllara, nice yüzyıllara daha güçlü, daha kuvvetli gitmesini Allah'tan temenni ederim. İnanıyorum ki bu bayram bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün fertlerinde buruk. Çünkü Müslüman kardeşlerimiz bir mezalim altında. Rabbim bugünün yüzü suyu hürmetine kendi gücü ve kudreti hatırına bu mezalimi o Müslümanların üzerinden kaldırsın.
Türkiye için. Nice yüzyıllara, nice Cumhuriyetimizin yüzyıllarına, daha daha güzel yıllara İnşallah hep birlikte böyle coşkulu bir şekilde kutlarız Allah'ın izniyle.
Yaşar. Çocuklar, Karabırlı.
Gel abiye şey alalım.
Değerli Yüksekovalılar, kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü ve Türkiye yüzyılını milletçe büyük bir coşku içerisinde kutlamış olduğumuz böylesine güzel ve anlamlı günde hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bundan tam yüz yıl önce bugün suyunu içtiğimiz, havasını soluduğumuz bu eşsiz topraklarda çöken bir imparatorluğun küllerinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının liderliğinde yeni bir devlet kurulmuştur. Büyük Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlayan Kurtuluş Savaşı, onun önderliğinde büyük bir azim ve kararlılıkla yürütülmüş, tarihte eşine az rastlanır çok büyük bir zafer kazanılmıştır. Bu zafer Cumhuriyetle taçlandırılarak tarihimizin en büyük devrimlerinden birisi gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet büyük bir düşünce devrimi başlatmış olup çağdaşlık, eşitlik ve özgürlük getirmiştir. Cumhuriyet yönetiminde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletimiz kendi kendini yönetme hak ve yetkisini yine kendi seçtiği temsilcileri aracılığıyla kullanır. Devlet yönetimi kişilerin, sınıfların, ailelerin, bir zümrenin, hele hele kökü dışarıda olan bazı örgütlerin eline bırakılamaz ve bırakılmamıştır da. Aziz milletimiz Kurtuluş Savaşı Cumhuriyetimizin kuruluşunun ilk yıllarında ve aradan geçen yüz yıl boyunca Cumhuriyetine her zaman sözde değil özde sahip çıkmış. Şehit iki binden fazla gazi vermiş ancak yurdumuzu alçaklara uğratmamıştır, teslim etmemiştir. Kısacası aziz milletimiz kadın erkek demeden yediden yetmiş yediye her zaman ve her şartta Cumhuriyetine sözde değil özde sahip çıkmıştır. Sevgili Yüksek
Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş pusu.
yirmi dokuz Ekim bugün Türkiye için ve bizim için çok büyük ve anlam taşıyan bir tarih. Biz bunu senelerce dedemizden, babamızdan yeni nesil olarak bugünü, bu tarihi bekledik. Bu tarih de ülkemize, memleketimize hayırlı olsun. Rabbim çok güzel, çok başarılar, çok güzel yeni bir nesil görmeyi nasip eylesin. Biz bugün aslında Yüksekova halkı olarak, bir birey olarak ben e, şu şekilde yirmi dokuz Ekim'in heyecanını, yüzyılını en çok da ben yüreğimde taşıdım. Çünkü bugün hem Cumhur saygıdeğer ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan müjdeli haberler bekliyorduk. Yüksekova'nın il olmasıyla, Yüksekova'nın kalkınmasıyla, Yüksekova'nın alt ve üst yapısıyla memlekete çok e, hayırlı e, projeler, hayırlı işlerin gelmesiyle, e, coğrafyamızın e, yeni bir oluşuma, yeni bir yaşantıya, yeni bir umuda yolculuk etmek üzereydi.